Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün videomuzda sizlere doğadaki şifalı bitkilerden hardal bitkisinden hardal çiçeği tohumunun faydalarından, yararlarından bahsedeceğiz. Doğada birkaç çeşit türü olan hardal bitkisinin bazı sağlık ansiklopedilerinde turpgillerden, bazı sağlık ansiklopedilerinde de lahanagillerden olduğu belirtilmektedir. Tabiatta beyaz hardal, esmer hardal ve kara hardal olarak üçe ayrılmaktadır. Beyaz hardal genellikle çiçekleri beyaz olduğundan çiçeklerinden almaktadır. Kara hardalın genellikle çiçekleri videomuzda gördüğümüz gibi sapsarı olmaktadır. Ayrıca bu sarı çiçekleri bal arıları ve diğer kabuklu tırtıllar için de vazgeçilmez bir nektar kaynağı olmaktadır. Kendiliğinden yetişebilen lahana pardon hardal bitkisinin boyu iki metreye kadar olmakla birlikte e, hemen hemen dünyanın birçok yerinde iklim şartlarına göre e, kendiliğinden yetişmektedir. Ayrıca kış aylarında soğuğa da dayanıklı olan bir bitkidir. Yarı ağaçsı, yarı otsu bir bitkidir. Genel olarak çiğ olarak yaprakları yendiğinde mide bulandırıcı, kusturucu bir etkisi olduğundan, hafif de tahriş edici özelliği olduğundan zehirlenmelere karşı gıda zehirlenmesi ve mideden, yani oral olarak tükettiğimiz gıda zehirlenmelerinden vesaire zehirlenmelerden kaynaklanan sorunlara karşı da kusturucu özelliğinden istifade edilir. Ayrıca birkaç tane yaprağını haşlayarak e, bunun hazmı kolaylaştırıcı etkilerini elde etmek için e, genel olarak basit bir yöntemle çayı da yapılmaktadır. Ayrıca yörel, yerel halk bunun yapraklarından alternatif olarak marula, ıspanağa, pazı yaprağına ve lahanaya alternatif olarak bulması kolay olduğundan ve bedava olduğundan yeşillik olarak tüketilir. Sindirim sistemine genel olarak olan faydaları hazmı kolaylaştırıcı, kabızlığı giderici, solunum yollarını rahatlatıcı, göğüsü yumuşatıcı özelliği vardır. Balgamlı veya balgamsız öksürüğe karşı da iyi gelmektedir. Göğüs hastalıklarına iyi gelir. Bronşit ve zatürreye iyi gelmektedir. Yani bir nevi antibiyotik bir bitki olmakla birlikte solunum yolları, soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlara da oldukça faydalıdır. Az önce kusturucu özelliğinden neticesiyle zehirlenme vakalarında e, kusturucu özelliğinden istifade edilerek kullanılır. Ağrı kesici özelliği vardır. Cildi güzelleştirir, kan akışını düzenleyerek dolaşım sisteminde oldukça faydalıdır. Ayrıca hardal tohumundan elde edilen soğuk sıkım yöntemiyle elde edilen hardal yağıyla masaj yapıldığında bel, boyun, diz ağrılarını ve e, kas ağrılarını tıpkı bir ağrı kesici krem gibi hardal yağıyla da ağrı kesici özelliğinden istifade ederek e, masaj yöntemiyle bu şekilde faydalıdır. E, iştah aç, açıcıdır. Yani iştah olmayan ve kilo alamayan insanlara da iştah açıcı özelliği olmaktadır. Yine o küçük tohumları havanda vesaire öğütülerek baharat olarak da dilersek bunu yemeklere baharat olarak da atarak bu şekilde de kullanılır. Tohumlarından elde edilen tozu buruna çekildiği takdirde burun tıkanıklığına iyi gelir. Romatizma ve bu değişik romatizma ve kireçlenme ağrılarında, migren baş ağrılarında da oldukça faydalı olan bitki ağrı kesici özelliği oldukça faydalıdır ve akciğer zarı iltihabında da iyileştirici özellikleri vardır ve bağışıklık sistemini kuvvetlendirerek hastalıkları hafifletir. Yani vücuda kuvvet ve dinçlik verir. Hardal yakısı yapılarak da, yani lapas yapılarak da, yaprakları haşlanarak lapas yapılarak da karaciğer vesaire hastalıklarına da iyi gelir. Mafsal ağrılarına da e, yarar sağlamaktadır. Kansızlık ve anemi hastalıklarında kan yapıcı hücrelerin çalışmasını ve anemi sorunlarına karşı da kan yapıcı hücreleri çalıştırarak kansızlık hastalığında faydalı olmaktadır. Ayrıca eşek turpu, turpu gibi isimlerde olan hardal bitkisini bugün videomuzda sizlere faydalarını, yararlarını anlatmaya başladık, çalıştık. Ancak çiğ olarak hardal yaprağının tıpkı ısırgan otu gibi hafif tahriş edici özelliği bulunmaktadır. Bu nedenle çiğ olarak yaprakları vücudun her herhangi bir yerine değdirildiğinde veyahut da e, çiğ olarak ezilerek lapa şeklinde konulduğunda tahriş edici, alerjik sorunlara neden olan özelliği olmaktadır. Bu nedenle mutlaka hardal yaprağını e, haşlamamız gerekmektedir. Az miktarda sertliğe gidene kadar. Eğer alerjik reaksiyonlara sebep oluyorsa e, sürülen yerden en fazla on beş dakika durdurmak şartıyla hardal yaprağını oradan kaldırmaktır. Elbette çok fazla tüketildiğinde karaciğere karşı zararları olabilmektedir. Yani diğer Bitkisel ürünler ve tıbbi ürünlerde olduğu gibi hardal bitkisini de fazla kullanıldığı takdirde karaciğer organına karşı da zararlı olabilmektedir. Bunun yanında e, hamile ve emziren anne adaylarına bebeğin sağlığı için, çünkü anne karnındaki cenin ve emziren annelerin bebekleri bu nedenle vücut ve beyin yapısı gelişmediği için e, kullanılması bu dönemdeki e, vatandaşların kullanılması.